Değerli hocalarım merhabalar. Ee, Anadolu Üniversitesi ve Atatürk Üniversitesi İşbirliği ile e, düzenlenen on sekizinci Uluslararası Milenyumda İletişim e, Sempozyumumuzun televizyon temalı kırkıncı oturumunda birlikteyiz.
Merhaba.
E, hepinizi saygıyla selamlıyorum. E, e, bu arada e, bildiri sunacak olan hocalarımızın isimlerini ve konularını kısaca hatırlatmak istiyorum. E, programdaki sırasına göre e, okuyacağım. E, Profesör Doktor Hayriyem Zeynep ALTAN, Televizyondan Topluma Bir Öyküsel Terapi Girişimi, Kırmızı Oda dizisi bildirisiyle.
Evet.
Doçent Doktor Yurdagül Bezirgen Arar, Dijital İletişim Çağında Ekran, Mekan ve Benlik Sunumu, çevrim, çevrim içi etkileşimler üzerine bir değerlendirme bildirisiyle. Doçent Doktor Selin Tüzün Ateşalp, Lübnan'da Türk dizileri, genç izleyiciler üzerine bir araştırma e, bildirisiyle. Bu konuyla ilgili biz de bir doktora yaptırıyoruz e, Sayın Hocam.
Ne kadar güzel.
<laughs> Evet. E, Doktor öğretim üyesi Mustafa Kara ve öğretim görevlisi Dilek Turan Eroğlu'nun birlikte hazırladığı dijital eğitim yayıncılığı bağlamında E B A T V örneği pandemi döneminde e, yoğun bir şekilde hizmet verdi. Doktor öğretim üyesi Emre Aşıloğlu ve araştırma görevlisi Kansu Özden e, birlikte hazırlamışlar. E, kitle iletişiminden kişiselleştirilmiş seyre, Netflix ve izleme tercihleri üzerine bir değerlendirme bildirileriyle. Son olarak da araştırma görevlisi Onur Karahan, geleneksel televizyon yayıncılığında dijital hikaye anlatıcı, anlatıcılığı, Modern Family, Connection Lost bölümü örneği bildirisiyle bugün biz, bizimle birlikteler. Hocalarımızın hepsi sistemde. Şu anda bir aksaklık gözükmüyor. Hocalarımdan bir ricam var. Bana verilen bilgi, sunumlar on dakikayı geçmeyecek şekilde olacak. Hocalarım bunlara riayet ederlerse memnun olurum. Soru kısmı olursa bütün bildirilerimizi bitirdikten sonra, son bildiriden sonra zamanımız kalırsa sorularımızı alacağız. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Ben sözü ilk olarak Profesör Doktor Hayriyem Zeynep ALTAN Hocama bırakıyorum. Sayın Hocam buyurun.
E, merhabalar. Ee, şeyi söyleyeceğim. Ee, ben sunumu bitirdikten sonra soruları almak daha iyi olabilir mi hocam? Çünkü o kadar uzun zaman burada kalamayacağım.
Hocam zamanı ben onu söyledim ama e, zamanı doğru kullanmak adına hani o arada sorular kısmı uzarsa diğerlerini yetiştiremeyiz. Program aksar çünkü on sekizde.
Peki erken zaman kalırsa o zaman belki soru gelirse yanıtlayabilirim. Öyle yaparım. Sonra çünkü orada olmak çok zor olacak sanırım.
Tabii ki siz
Hepsinden sonra burada olamayacağım.
anladım.
Evet.
Tamam hocam. Tamam hocam buyurun.
Ee, evet. Ee, keşke ben her zamanki gibi ben de bir hazırlık yapsaydım şey anlamında, görsel anlamda, ama bu sefer böyle olsun. Artık dilsel olarak ve kendim olarak karşınızdayım.
Nasıl isterseniz hocam.
Ee, sağ olun. Şimdi e, Kırmızı Oda dizisiyle ilgili bir çalışma benimki.
Neden Kırmızı Oda? Çünkü yaklaşık iki yıl önce başlayan bir dizi ve çok büyük yankı uyandırdı. İlk başta tabii ki ben de halktan biri olarak, bir izleyici olarak diziye dahil oldum. Dram dozu çok yüksek. Ciddi şekilde ağlıyorsunuz, üzülüyorsunuz. Böyle o Yeşilçam zamanlarına sanki gittim. Yani o Yeşilçam kodlarının hepsini orada buldum. E, fakat tabii bir yerden sonra e, bir meslek hastalığı, tabii iletişim bilimci olarak artık e, ilgi duyduğunuz metne belli bir mesafe koyma ihtiyacı hissediyorsunuz. Çünkü merak ediyorsunuz. Yani bu dizi e, ne vaat ediyor bize, izleyicilere? Ya da işte dizinin tanıtımları sırasında bir takım söylemler vardı e, bize yansıyan. Özellikle Gülseren Budayıcıoğlu da bir kimlik olarak çok önemli. E, çünkü e, bu eş zamanlı olarak televizyonda yayınlanan bu diziler e, Gülseren Budayıcıoğlu'nun yazdığı e, kitaplardan senaryo, senaryo haline getirildi. E, Kırmızı Oda, Masumlar Apartmanı ve e, Doğduğun Ev Kaderindir. Bu üç dizi de yaklaşık olarak aynı zamanlarda bizle buluştu. Şimdi tabii bu basit bir şey değil. E, bir iletişim bilimci gözüyle baktığınız zaman e, bunun veriliş biçimini de bir pazarlama tekniği olarak e, görmek zorunda kaldım ben. E, tabii ki sadece kişisel bir görüş olarak değil, e, çok ciddi gözlemler sonucunda bunu söylüyorum. E, ayrıntılı olarak zaten basıldığında arkadaşlarım onu göreceklerdir. E, şimdi e, televizyondan topluma bir öyküsel terapi girişimi. Niye ben böyle bir başlık attım? E, çünkü e, Gülseren Budayıcıoğlu'nun e, pek çok yerde, demeçlerinde, e, gazete haberlerinde şöyle bir söylemi var. E, Masumlar Apartmanı'nın en meşhur karakteri Safiye, e, Safiye üzerinden topluma şifa dağıtıyoruz biçiminde. Tabii bu çok iddialı bir söylem ve elbette ki e, ben bu çalışmayı yaparken bu söylemi de dikkate almak zorunda kaldım. Çünkü şöyle de bir şey var, Kırmızı Oda ile Masumlar Apartmanı dizileri arasında organik bir bağ da kuruldu bir süre sonra. Nasıl bir bağ? Hem metinler arası bir ilişki var, kadınlara uygulanan şiddet anlamında aynı temayı kullanıyor. Ki son on yıldır bizim Türkiye'de şu an yaşadığımız en ciddi gündemlerden biri bu. Kadına uygulanan şiddet ve bunu önleyen bir süredir yürürlükte olan şeyin de ne derler İstanbul Sözleşmesi'nin de bir şekilde şu an kullanılmaması, kaldırılmış olması. Bu tabii özel bir gündem yaratıyor. Şimdi ben bu diziyle bağ kurduğumda tabii içinde yaşadığım toplumun Nasıl söyleyelim, güncel sorunlarıyla ilişki kurarak da bakıyorum bu metne. Çünkü metin zaten doğrudan kadın cinayetlerini hedef alan bir metin. E, şimdi şöyle sorunlar var. E, ben bütün bu incelemeler sonucunda e, Kırmızı Oda'nın e, bir dizi olarak, bir yapım olarak e, nasıl söyleyeyim, doğru sözcükleri seçmek istiyorum. Çok da iyi niyetli olmadığını düşünüyorum. E, niye derseniz, şimdi e, son bir yıl içerisinde birçok diziyle karşılaşıyoruz. Mesela aklına gelen Alev Alev diye bir dizi vardı Show T V'de. O da kadın cinayetlerine çok doğrudan gönderme yapan bir diziydi. Fakat şey vardı, e, orada nasıl söyleyelim, e, kadına uygulanan şiddeti önlemeye yönelik bir e, bilinç oluşturma e, amacı vardı ve biz bu amacı dizide e, karakterlerin yaşam biçimlerinde, söylemlerinde çok rahatlıkla görebildik. Ben aynı şeyi, e, çabayı e, maalesef <laughs> Kırmızı Oda'da e, göremiyorum. E, şimdi şöyle özetleyeyim. E, diziye bakarken tabii ki önce biçimsel olarak da baktım. Çünkü biliyorsunuz bir söylemi taşıyan biçimdir. Yani e, biçimi televizyon kanalı olarak da düşünebiliriz. Kitap ya da televizyon oluşu. Yani biçim mutlaka içeriği doğrudan etkiler. Bunu zaten ilk öğrendiğimiz şeylerden biriydi iletişim alanında. Şimdi e, biçimsel olarak baktığımız zaman Kırmızı Oda'ya e, ben e, Umberto Eco'dan yararlandım. Umberto Eco'nun e, bir eserinde e, Paris Esrarı diye bir eserden e, söz ediyor. Bu on dokuzuncu yüzyılda çok popüler olmuş. New York'ta e, o dönemde bu kadar büyük sayıya ulaşan bir eser yok o güne kadar. E, yanlış olmasın. E, çevirisi birkaç ay içinde seksen bin adet satılıyor on dokuzuncu yüzyılda. Şimdi niye e, Kırmızı Oda'yla Paris Esrarı arasında bir bağlantı kurdum? Çünkü Eco diyor ki e, arkası yarın diye bir format ortaya çıkmıştı on dokuzuncu yüzyılda ve e, hikayeler de birbirine ekleniyordu. Dram dozu çok yüksekti. Bir sürü karakterin hayatına girip çıkıyorduk ve e, bizim duygularımızı harekete geçiren çok yoğun arketipler kullanıldığını görüyoruz diyor Paris Esrarı'na atıfta yap, atıf yaparken. Şimdi ben de aynı biçimde aynı e, bakış açısıyla baktığımda Kırmızı Oda'ya gerçekten de bir tefrika romanla karşılaşmışçasına e, sürekli bir arkası yarın e, modelini görüyoruz. E, karakterler e, işte dramlarını, hikayelerini bize anlatıyorlar. Ondan sonra gidiyorlar, yerine başka bir e, karakter geliyor. E, şöyle de bir şey var tabii. Şimdi e, o dizinin pazarlama, belli bir pazarlama öğesiyle e, izlenirliğini çok yüksek hale getirdiğini biliyoruz. E, Bunun bir kanıtı da şu, e, belli karakterler çok büyük yankı uyandırdığında e, izleyicide bir bakıyorsunuz o karakterin hikayesi işte böyle e, çok abartılarak çekiştiriliyor, çekiştiriliyor ve gereksiz bir uzunluğa, yoğunluğa ulaşıyor. Hemen örnek ver, verirsem, e, Delikanlı Sadi diye bir karakter vardı e, Kırmızı Oda'da. E, bir iki bölümlük bir şey, hikaye olacağı söylenmişti. Fakat sonra <laughs> bayağı uzadı, uzadı, uzadı. Hatta sonunda e, yani insanlar sıkıldılar da. E, hem sevilen bir karakter oldu hem de sonra bakılan bir karakter haline geldi. E, şimdi Kırmızı Oda'nın e, ben bu anlamda e, nasıl söyleyeyim, e, uyandırdığı yankıyı e, topluma e, bir bilinçlenme olarak göndermek yerine bunu kendi çıkarları adına kullandığını söylemek istiyorum açıkçası. Çünkü burada çok ciddi bir endüstri dönüyor. Yani içinde sosyal medya var, işte Facebook var, Twitter var, Instagram var ve bu dizi diğer dizilerle de bağlantı kurarak şu an bu endüstriyi çok canlı tutuyor. Ve tabii bunun arkasındaki kimlik olarak da Gülseren Budayıcıoğlu'nu yadsımak mümkün değil. E, o yüzden e, dediğim gibi ben e, dizinin e, to- televizyondan topluma bir öykü, e, öyküsel bir terapi girişiminde bulunduğunu düşünüyorum. Ama bu girişimin başarısız olduğunu düşünüyorum. E, çünkü böyle bir şey de çok mümkün değil açıkçası. Çünkü e, biraz da terapiden bahsedersek, terapi sürecinden, e, terapi süreci çok özel bir e, alan. Yani hasta ile danışan arasında kurulan çok mahrem bir alan. Şimdi bu dizi bir anlamda bu mahremiyeti kamuya açarak çok da sıra dışı bir şey yapmış oluyor. Daha önce tabii bunun örnekleri yurt dışındaki dizilerde yaşandı. Orada da çok büyük etkiler yarattı. Sanırım galiba bize biraz geç geldi. Yani bir furyanın nasıl söyleyelim başlangıcını oluşturdu Kırmızı Oda. Hani bundan sonra da başka terapi öykülerinin geleceğini ben düşünüyorum. Ama dediğim gibi önemli olan bunun hangi bağlamda, hangi niyetle verildiği ve topluma, toplumda nasıl karşılık bulduğu. Benim ilgilendiğim kısmı bu. Yani bir dizinin e, toplumsal anlamda e, olumlu bir dönüşüm yaratması mümkün mü? Ben bu sorunun yanıtını aradım bu çalışmada. E, belki mümkün olabilirdi ama e, benim incelemelerimin sonucunda bunun bu dizi için mümkün olduğunu düşünmüyorum. Şimdi e, toparlamaya çalışayım.
Ee, hı hı.
Evet hocam, iki dakikalık bir süreniz var.
Kaç dakika?
İki dakika hocam.
Öyle mi? Çok kısa kalmış.
Evet.
Ee, şimdi birincisi e, hasta, doktor hasta mahremiyetini reddedilmez biçimde ifşaya dönüştürmek. E, benim zaten bölümlerimden birinin adı bu. E, bu önemli bir konu. E, dizi sürekli sırlara gönderme yapıyor ve o sırları da e, bizim e, biz Kırmızı Oda'ya girdiğimizde izleyici olarak onların yavaş yavaş açıldığını görüyoruz. Şimdi ben bunu e, bir iletişimci olarak baktığımda burada bir de iki, e, bir kavram ortaya çıkıyor. Voyeurizm kavramı. Yani e, bir gözetleme psikolojisinin çok ciddi şekilde devreye sokulduğunu görüyoruz. E, bu tabii her şeyi çok daha ilgi çekici hale getiriyor. Düşünün ki yani bir kapı deliğinden bakmak gibi hikayeyi biz böyle e, nasıl söyleyelim tanık oluyoruz ve o heyecanı, o gizi, o sırrı paylaşıyoruz. E, dizinin başarısının buradan kaynaklandığını düşünüyorum ama bu mahremiyetin bu şekilde e, kamuya mal edilmesi de çok sorunlu bir davranış. Zaten tartışıldı. Yani Gülseren Budayıcıoğlu diğer meslektaşları tarafından pek çok eleştiri aldı. Bunlardan biri mahremiyet kavramıydı. Ee, bir diğeri de en önemlisi e, şiddetin seyirliği. Yani kadın cinayetlerini evet konu alıyor, bu çok pozitif. Çünkü bizim kanayan bir yaramız. Fakat bunu nasıl ele alıyor ve e, topluma bunun dönüşümü de biz bir fayda elde edebiliyor muyuz? Yani yeni yasaların çıkması ya da insanların bilinçlenmesi ya da işte şiddetin kendi otokontrolümüzde e, düzgün hale nasıl söyleyeyim engellenebilmesi gibi bir şey ortaya çıkıyor mu? E, bence çıkmıyor. Şimdi e, şiddet hatta tam tersi seyirlik bir hal alıyor bu dizide. Çünkü dram dozunun çok yüksek olduğunu görüyoruz. E, sürekli işte ağlayan kadınlar, tecavüze uğrayan kadınlar. E, bir de çok önemli bir sorun, dizi e, kurbanla faili bir yerde eşitliyor. Benim bulduğum en büyük sorunlardan biri bu. Yani incelemenin sonucunda çıkan e, kurbanın e, zaten zarar gördüğü ortada. Fakat bir süre sonra dizinin söylemi şöyle diyor. Aslında işte tecavüz eden ya da işte ne bileyim çocuğunu öldüren baba da işte döndüğümüz zaman aile zincirine, sarmalına, şiddet sarmalına o da bir kurbandı. Yani sonuç itibariyle bu biraz sağlıksız bir söylem haline geliyor.
Bir meşruiyet kazandırma çabası var. Zeynep Hocam, gerçekten sözünüzü kesmek istemiyorum.
Tabii. Evet, evet.
Çok samimiyetle, saatlerce dinleyebilirim.
Evet. <laughs> Evet.
Çok keyifli, gerçekten çok keyifli.
Hı hı.
Ama bazen biraz hayalci mi oluyoruz? Yani televizyonun kendi mantığını düşündüğümüzde bizim bu dizilerden, hatta T R T'de yapılanlar da dahil, yani kamu hizmeti e, vermeye çalışan T R T'de dahil, E, bazen böyle bir beklenti içerisine giriyoruz ama o kendi mantığı içerisinde bütün o toplumdaki olumsuzlukları aslında kendi çıkarı için kullanıyor.
Hı hı.
Siz bunu çok güzel dile getirdiniz.
Evet.
E, gerçekten kesmek istemiyorum ama zamanı doğru kullanmak adına e, eğer uygun görürseniz bir iki cümleyle toparlayın, bitirelim.
Hocam, teşekkür. Sağ olun. Çok katkınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, evet, güzel bir yere temas ettiniz. Aslında bunlar kurgudur. Yani bir dizinin, bir filmin toplumun yararına çalışmak gibi bir sorumluluğu yoktur aslında.
Evet.
Çalışabilir de, çalışmayabilir de. Fakat ben e, Gülseren Budayıcıoğlu'nun söylemleriyle sürekli e, etkisi arttırılan bir dizi olduğu için Kırmızı Oda e, ve çok ciddi bir pazarlamayla bize sunulduğu için e, söylemi de şifa dağıtıyoruz biçiminde olduğu için e, buna karşı çıkmak gerektiğini düşündüm. Yani böyle bir söylem olmasa, tanıtımlarına kamusal fayda e, için biz buradayız demese, o zaman ben tabii ki böyle bir beklenti içine izleyici olarak da bir iletişim bilimci olarak da girmeyecektim.
Son derece haklısınız hocam. Yani birisinin çıkıp kral çıplak demesi gerekiyor. Çok güzel ifade ettiniz. Çok teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok mutlu oldum katılmaktan.
Evet.
Sağ olun hocam.
Eyvallah. Ee,